Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Araç muayeneye gidecek. Bir iki tane bozuk parça var. Size gösterelim bir zahmet. Hemen dönüyoruz. Zıt. Döndük. Rot körüğü tamamen yırtılmış arkadaşlar. Sallanıyordu. Kemal Usta çekti. Kemal Usta sağ sol sallıyor. Şimdi size rot kolundaki boşluğu göstereceğim arkadaşlar. Yap Kemal Usta. Biraz daha yaklaştırayım. Yap Kemal Usta.
Yavaş yapıyorum değil mi böyle?
Evet. Rot kolu ve rot başı boşlukları kesinlikle aracı muayeneden bırakıyor arkadaşlar. Kesinlikle. Biraz daha yaklaştırayım dedim ama benim telefonum ancak bu kadar yaklaştırdı. Uzaklaştırıyorum yavaş yavaş. Gözünüzü şey yapmasın. Sert yap Kemal Usta. Sesi de duysunlar. Evet Kemal Usta.
Bir de yolda gider.
Bir de yolda giderken
Dur abi şimdi.
arkadaşlar bak şimdi. Yap. İleri geri yap. Tekeri ileri geri yap sadece. Bak. Öyle değil. Tekeri ileri geri. Ha, bak bu şekilde yaparken rot kolu yine oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Havadayken oynuyor ki. Evet. Şöyle göstereyim.
Bayağı boşluk var.
Akıs ileri geri giderken bakın ne oluyor. Allah Allah. Teker ileri geri giderken oluyor lan.
Evet.
Tamam. Rot kolu, rot körüğü değişecek.
Öbür tarafa da.
Yalnız Kemal Usta, bu akısı sökeceğiz.
Evet.
Az çevir şöyle. Akısı, yo yo tekeri çevir. Ara.
Tamam.
Şuradaki yırtığı görüyor musun Kemal Usta? Ama geriye gitti, göremiyorum. Evet. Akısın iç körüğünü değişelim, içine yağ basalım, bozulur yoksa. Hemen öbür tarafa dönüyoruz. Bu tarafında körüğü tamamen yırtılmış. Rot kolunda boşluk var arkadaşlar. Hatta görüyorsunuz langur lungur ediyor. Evet. Rot kollarını değiştireceğiz. Rot körüklerini değiştireceğiz.
Benim elde de boşluk var. Onu da göster. Sallarken sallarken burada boşluk yapıyor.
Neyde Kemal?
Onu da ne arkadaş arkadaşlar yorum yapsın.
Elinde mi var?
Aşağı göstersene abi bana. Bilen varsa.
Elindeki boşluk mu?
He.
Bırakıp bırakıp tutuyorsun da ondan.
Allah Allah.
Tabi tabi ondan ondan. Ana cemaat hemen böyle var ya. Hazırlar parça sökmeye ha. Değil mi Kemal Usta?
Evet, evet, evet.
Vay be.
Evet.
Hamido el salla lan.
Böyle yapın Hamidi. Ahmet.
Hamido seni özlemişler ha. Son on on beş videoda hiç yoksun anasını satayım.
Hamidi.
Hamido ben size hiç kızıyor mu lan? Ama kızıyor diye de yazanlar var.
Hadi bakayım.
Dört sene oldu usta. Ben burada çalışıyorum hiç kızmadım.
Dört sene mi oldu?
Evet usta.
Bugüne kadar kızdığımı gördün mü hacı?
Yok usta.
Maskeyi çıkar.
Yok usta, daha hiç kızmadım usta.
Şimdi Volkswagen'in üzerinde buğday yetişmişti ya.
Duymadım. Evet.
Orada onun altında biri yazmış. Elemanlara bu kadar kötü davranıyorsun ki işte Allah senin işini rast götürmez yazmış. Ben sizden beddua mı alıyorum, dua mı alıyorum?
Dua alıyorum usta.
Dua alıyorum değil mi? Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kolay gelsin. Bu arabanın ön takımını sökün. Beni de sinirlendirmeyin ha.